Fiat Egea kullanıcıları kanalımıza hoş geldiniz. Fiat Oem kitimizle LPG dönüşümlerimiz tüm hızımızla devam etmekte. Bari bugün iki tane aracımız var.
Evet abi.
Araçlarımız Fiat Avcılar servisimizden geldi. Araçlarımızın dönüşümünü Oem kitimizle yapacağız. Tofaş fabrikasından gönderilen Landirenzo'nun Oem Fiat kitiyle dönüşüm gerçekleştireceğiz. Bayağı tecrübeliyiz bu dönüşümlerde.
Evet.
Yaklaşık kaç adet montaj yapmışızdır bugüne kadar Fiat'larda?
Abi çok saymadık ama yaklaşık yani 1000'in üzerinde adette montajımız vardır yani.
Uzun süredir çalışıyoruz Fiat servisleriyle.
Evet.
Videolarımız yeni. Güzel videolar çıkaracağız önümüzdeki günlerde araçlarımızla ilgili. Nasıl buluyorsun? Dönüşümle ilgili problem var mı bu araçlarda?
Dediğin gibi abi araç Oem montajı olduğu için zaten şemasına uygun birebir, yani bütün kelepçesine kadar kitin içerisinde çıkıyor. Ekstradan hiçbir şey katılmıyor. Yani aracın birebir Oem fabrikasyon montajı yapılıyor yani.
O zaman montajımızda ben başarılar diliyorum size. Montaj sonrasında aracımızda 200 kilometrelik bir test yapacağız Arif'le beraber.
Evet.
Yol testimizde de aracımız 100 kilometrede ne yakıyor onun net verisi elimizde olacak. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Fiat Egea montajımıza başlıyoruz. Öncelikle akümüzü sökerek kendimize çalışma alanı yaratıyoruz. İlk parçamız elektronik kontrol ünitesi yani ECU montajımız. Kitimizden çıkan orijinal ayakla birlikte montajını gerçekleştiriyoruz. Daha sonra elektrik tesisatı montajımızı gerçekleştiriyoruz. Su girdi çıktılarımızı tamamlıyoruz. Son olarak MAP sensörümüzün montajıyla üst bölümdeki işlemlerimizi tamamlıyoruz. Daha sonra aracımızı lifte kaldırarak alt tarafından regülatör montajımızla işlemlerimize devam ediyoruz. Manifoldumuzu en yakın noktalardan delerek enjektörlerimizin montajını gerçekleştiriyoruz. Sırada tank montajımız var. Tankımızı da şemaya uygun şekilde montajını gerçekleştirerek bagajda herhangi bir hacim kaybı yaşanmasını engelliyoruz. Landirenzo kitimizden çıkan Avrupa tipi dolum ağzını uyguluyoruz. Son olarak alt boru bağlantılarımızı yaparak montajımızı bitiriyoruz.
Evet Arif, montajımızı başarıyla tamamladık. Gayet titiz bir işçilik oldu.
Evet abi.
Uzun yol testimize çıkacağız. 200 kilometrelik bir test parkurumuz var.
Ama önce gazımızı fullleyelim.
Evet, Arif, tankımız 42 litre. Normalde 33 litre gaz alması lazım. Ama pompa basıncına göre 33 litre ile 36 litre arasında yakıt alabiliyor LPG tanklarımız. Şimdi dolduracağız aracımızın LPG tankını, hep beraber görelim.
Evet.
Fulleyelim abi. Arif, benzin depo kapağında LPG dolumuz. Oldukça estetik bir dolum ağzı. Bakalım bu pompamıza ne kadar yakıt alacak.
Yakıtımızı doldurduk.
Evet abi.
32,5 litreye yakın yakıt aldı. 32,35 litre.
Tahmin ettiğin gibi aşağı yukarı.
Evet, 33 litre kesmesi almış şamanlarımızın. %80 doluluk oranı var LPG tankımızın.
Hı hı.
Şöyle göstermek istiyorum. 9.69'dan almışız LPG yakıtını.
Şu an fiyatlar çok makul.
Evet, bir depomuzu 313 lirayla doldurduk. Oldukça ekonomik bir seyahat yapacağız seninle. Yani 600-600 ya benzine nazaran şöyle, benzine 600-650 lira yakacaktı araç bir depoyla yaptığımız mesafede.
Benzine nazaran bunu da vurgulamamız lazım.
Bundan sonra aracımız daha ekonomik seyahat edecek. Benzine göre yarı yarıya tasarruf oranıyla aracımız yol alacak.
Evet abi. Bir test edelim bakalım 200 kilometrede ne yakacak?
Ben de merak ediyorum, ne yakarsa yarısı cebimizde kalacak.
Bu sefer bir değişiklik olsun. İddiaya en başta girelim. Sen kaç litre yakacağını tahmin ediyorsun abi?
Bence 7 litre yakar.
Ben 8-8,5'ları göreceğini düşünüyorum.
Ben 100 kilometrede ortalama bu aracın 7 litre yakacağına inanıyorum.
Bakalım. Dükkandakileri tatlı ısmarlamasına girelim.
Evet, menzili sıfırlayalım Arif.
Tabii abi. Bir saniye. Sıfırladım abi.
Hadi testimize başlayalım o zaman.
Tabii abi. Avcılar servisiyle müthiş bir ürün yakaladık. Maşallah çok da yoğunuz. İnanılmaz da bir talep var bu Fiat Egea'larla ilgili. Bu konu hakkında senin görüşlerini almak istiyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Avcılar Fiat Servisi ile çok güzel bir işbirliği yakaladık Arif. Servis Müdürümüz Ahmet Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir fiyat kampanyası yaptı LPG dönüşümünde. Fiat kullanıcıların da bu kampanyayı kaçırmamasını şiddetle tavsiye ediyorum Arif. Ki bu fiyatı bize bile gelmiyor.
O kadar mı yani?
Yani o kadar güzel bir fiyat kampanyası yaptı. LPG'siz araç kalmasın diyor Ahmet Bey. Piyasada ne kadar Fiat Egea varsa hepsine LPG takalım diyor. Biz de bu konuda elimizden gelen her şeyi ortaya koyuyoruz.
O zaman videomuzu çok uzatmadan Beylikdüzü'ne döndüğümüzde yakıtımızı fullleyelim abi ve verilerimizi izleyicilerimizle paylaşalım. Evet abi, istasyonumuza geldik. Beylikdüzü'ndeyiz, evimizdeyiz. 200 kilometreyi devirdik. 200.2 kilometredeyiz şu an an itibariyle.
Güzel bir test oldu Arif. Teşekkür ederim ben. İyi bir yolculuk yaptık.
Bakalım iddiayı kim kazandı?
Ya ama ben kazandım. O çok açık bir şekilde net.
Evet.
Doldurun abi.
Okan abi, bu sesi soracağım sana. Bu ses gayet normal bildiğim kadarıyla.
Bu ses normal. Şamanda dolum esnasında kilitliyor. Kilitlediği için pompa basınçla beraber biraz daha gaz yüklüyor. Gaz yüklerken normal bir şekilde gaz alıyor.
Aslında ben kazandım gibi ya. 8 küsür yakmış.
Yani 8,5 dedin Arif.
Tatlılar senden galiba abi.
Tatlılar benden olsun, hadi bakalım.
Evet abi, yolumuz bitti. İddiayı ben kazandım. Senin düşüncelerin?
Ortada bitti aslında. 8,5 dedin Arif.
8,5, 8, 8,5 demiştim.
Tamam, hadi öyle olsun. Tam 158 lira 72 kuruş ödeme yaptık. 16.38 litre yakıt aldı. Şöyle gösterelim.
Yani 200 kilometrede 160 lira gibi bir rakam yaptık.
200 kilometre 160 lira oldukça iyi Arif.
Evet.
Kilometre 80 kuruşa denk geliyor.
1 liranın altında gittik geldik.
Yani bu araçlarda 2 lira yaktın diyenler var. Fiat Egea kullanıcının tereddütsüz Landirenzo OEM kitlerimizle 5 yıl 150 bin kilometre garanti kapsamında dönüşüm yaptırmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Sokağa para atmanın anlamı yok abi. Bu parayı biz 160 lira şu an harcadığımız yakıt. Eğer ki benzinle gitmiş olsaydık 320 lira yakacaktık minimum. Yani 160 lirayı biz sokağa atmış olacaktık.
Şu an baktığımızda benzin 20 liranın üstünde ve LPG 10 liranın altında olduğunu varsayıyoruz abi ve Brent petrol fiyatlarını da baz aldığımız zaman artacak gibi görünüyor.
Düzgün bir tüketim değil. Evet. Daha da artacak. Artış olacağını hesaba katarsak.
Ne kadar erken taktırırsa insanlar o kadar kısa sürede kendini amorti edecektir bu kit.
Evet, buradan tekrardan bütün Fiat kullanıcılarını Avcılar Fiat Yetkili Servisimizde avantajlı kampanyalı fiyatlarla Landirenzo Oem kiti ile LPG dönüşümü yaptırmaya davet ediyoruz.
Evet, kesinlikle böyle bir tüketimde zaten başka bir şey düşünülemez.
Çok güzel bir tüketim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Esen kalın.